Evet, e, bu bölümde altyapısı bulut teknolojisine dayalı e, platform e, ve yazılım şirketlerinden Secube'un bir ürünü olan CubeBox tanıtımının e, on altıncı bölümü yer alıyor. CubeBox sayısallaştırma istasyonunun tarama ayarları ile devam ediyoruz bu bölüme. CubeBox Scan e, Station Twin ya da e, Technology Without an Important Name veya V I A ya da diğer adıyla Windows Image Acquisitions türündeki tarayıcı sürücüleri ile e, çalışıyor bu sistemimiz. Bu nedenle e, ilgili sürücülerin yüklü olması veya yüklenmesi gerekiyor. Ayrıca e, tarayıcınızın marka e, ve modeline bağlı olarak Twin ya da V I A sürücülerinin e, kurulum esnasında yüklenmesi öneriliyor. Pek çok tarayıcının V I A sürücüleri bulunuyor. Tarayıcıya ait V I A sürücüsü var ise bu sürücünün kullanılması öneriliyor. Ama her şeyden önce tabii ki bu sürücülerin e, güncellenmesinde e, büyük fayda var. CubeBox tarama istasyonu çok çeşitli tarayıcılar ile test edilmiştir ve sorunsuz çalışmaktadır. E, tara düğmesi ile tarama işlemi gerçekleştirilir. Bu durumda tarayıcının markasına göre tarama penceresi görüntülenir. Düğmeler sırasıyla sola döndür ki bu da doksan derece ile sınırlıdır. Otomatik eğikliği düzelt. Sağa döndür, bu da tabii ki yine doksan derece ile sınırlıdır. İnce döndürme ayarı ve e, görüntüyü silme şeklinde seçeneklerimiz bulunuyor. Bu görüntü e, C Z U R tarayıcısına ait olan tarama ekranıdır. Tarayıcı cihaza bağlı olarak gerekli ayarların bu pencerede tarama öncesinde e, yapılması gerekiyor. Taranan sayfalar ekrandaki gibi soldan sağa görüntüleniyor. İstenilen e, sayfa fare ile ayarlamalar yapılabiliyor, silinebiliyor, sağa sola döndürülebiliyor, taşınabiliyor. Yani tut, sürükle, bırak şeklinde bu işlem gerçekleştirilebiliyor. E, bir başka seçenek e, klasörün dinlenmesidir. E, bu seçenek Twin V I A sürücüsü olmayan tarayıcılar için kullanılıyor ya da ortak alana konulan resim formatındaki dosyaların dönüştürülmesi maksadıyla da kullanılabilir. Bu durumda dinlenen e, klasör bir P D F olabilir, bir JPEG olabilir, P N G, B M P ya da e, buna benzer dosyalar olabilir. E, tarama istasyonu tarafından bu dosyalar yakalanıyor.
Tarama e, tuşuna basıldığında ekrandaki mesaj görüntüleniyor. Onay verildikten sonra evet ile hangi klasörün dinleneceği e, bilgisi sizden isteniyor. Klasör belirleyebilir veya yeni bir klasör oluşturabilirsiniz. Tam, e, tamam düğmesi ile dinleme işlemi başlatılıyor. Seçmiş olduğunuz klasörü e, dinlemeye başlıyor sistem. E, bu durumda klasör dinle düğmesi basılı pozisyonda bu ekrandaki gibi görüntülenecektir. Daha önce taranmış olan resimlerin yüklenmesi işleminde buna ithal veya import denilebilir ve e, P D F, T I F, e, JPEG, P N G, B M P e, gibi e, tarama görüntülerini içeren dosya tipleri kullanılabilir. Daha önce taramış e, ve biraz önce tanımlanan türlere ait dosyaları yükleyerek söz konusu dosyalar üzerinde işlem yapabilirsiniz. E, bu amaçla ekranda görülen düğmeler karşımıza çıkıyor. E, nedir bunlar? E, tekrar bakalım. E, P D F dosyadan yükleme işlemi, T I F dosyadan yükleme işlemi, görüntü dosyaları yükleme işlemi olarak bu tuşları kullanabiliyoruz. E, dosya kaydetme işlemi yine e, tarama dosyaya ithal etme e, ve e, düzenleme işlemleri bittikten sonra oluşan sayfaları e, P D F ya da S P D F, yerel disk veya CubeBox'a aktarılmak suretiyle bunlar gerçekleştirilir. Dikkat ederseniz düğmelerimiz nedir? İşte P D F olarak kaydedebilme imkanımız var. Bunları zaten e, ekranımızdan e, buton halinde görebiliyoruz. Yerel disk veya CubeBox'a aktarmak için e, ayarlar düğmesi kullanılıyor. Çıkış klasörü sekmesindeki seçimi yapılıyor. E, bunun için kılavuzun ayarlar bölümüne gidiliyor. E, P D F indeksli verilerin metadatası oluşturuluyor ve bu metadatalar e, saklanıyor. Ana ekrandan P D F olarak e, kaydetme imkanımız var. Karşımızda bir ana ekran sekmesi var. Bunu kullandığımız takdirde karşımıza bir metadata sekmesi veriliyor. Ee, başarım eşik seviyesinin altında kalan, yakalanan veriler varsa tek tek doğrulanması isteniyor tarafımızdan. Yani kullanıcılardan bunun e, gözlenip e, doğrulanması isteniyor.
Örnek olarak burada görülen ekranda bir işte örneğimiz var. E, kullanıcıya sunulmuş bir şekilde ve buradan e, bizim doğrulamamız isteniyor. Doğrulama e, sonrasında artık geriye dosyanın kaydedilmesi kalıyor. E, dosya adı ve kaydedilecek CubeBox klasörü belirleniyor ve kaydetme işi tamamlanıyor. E, evet, bu bölümde e, burada sona erdiriyoruz. Bu bölümde altyapısı bulut teknolojisine dayanan platform ve yazılım hizmetlerinden Secube'a ait CubeBox'ın on altıncı bölümünü tamamladık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.